Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi asgari ücret hakkında konuşacağız. Ama asgari ücret hakkında neden konuşuyoruz? Şimdi hocam baktığı zaman neyse çok ciddi olmak istemiyorum. Çünkü bu konu üzerine ciddi olan, bu konu üzerine zaten ciddi olan çok kişi var, anladınız mı? O yüzden bizim çok da ciddi olmamıza gerek yok. Sadece bu konu üzerinde bazı fikirlerim var ve o fikirleri sizinle paylaşmak istedim diyebilirim. Şimdi ilk olarak bizim asgari ücret... <laughs> Şimdi ilk olarak bizim asgari anının arkadaşlar şimdi asgari ücret dediğimiz olay zaten herkes biliyor. Asgari ücret, şuradan okuyayım. <laughs> Asgari ücret veya minimum ücret yasal bakımdan işçilere ödenebilecek en düşük seviyedir. Yani diyor ki nerede çalışırsınız çalışın en düşük asgari ücret falan filan. Neyse fıstık mıstık derken bizim Türkiye'mize asgari ücret 5500 TL şu an güncel olarak. 2022'nin 12. ayının 5. günündeyiz ve asgari ücret zammı yaklaşıyor. O yüzden yani böyle düşüncelere dalınca dedim bir video çekeyim. Bir şeyler konuşayım dedim. Şimdi 5500'lük bir asgari ücret seviyesinde <laughs> profesör gibi konuştum, Allah kahretsin. Neyse şimdi bak, asgari ücret 5500 değil mi? İnsanlar da toplumda çok fazla düşünce ayrılıkları var. Mesela birileri diyor işte asgari ücret 5500, işte 6000 7000 olsa ne olur, 9000 10000 olsa ne olsun. Mesela bir haber gördüm. DİSK demiş ki asgari ücret en az 3000 şey pardon 13.000 küsür falan olmalı. İşte yorumlara baktım, demiş 13.000 olsa ne olur, ben aldığım şey 5 lirayken 10 olduktan sonra demiş. Mesela bu zaten hani zaten anladın mı? Bu zaten böyle. Hani sen o adam asgari ücrete zam yapıyor. Niye yapıyor? Ona da zam yapıyor çünkü. Zaten hani bu okey, alışılmış bir şey, anladığımız bir şey. O yüzden bunu dile getirmeye gerek yok. Sen zaten asgari ücrete zam geldiğinde şuna zam geleceğini biliyorsun. İşte buna zam geleceğini biliyorsun. Bunda bir problem yok. Mesela diğer kesim var. Bir kesim daha var. Diyor ki artık o kadar ezilmiş ki, o kadar böyle bu konu üzerine işte para maddiyat üzerine ezilmiş ki yani sadece artsın, anladın mı? Adam zaten asgari ücrete çalışıyor. Adamı zaten dövmüşler. Adam yani bitmiş zaten. Asgari ücretle maaş alıyor. Asgari ücretle ev geçindirmeye çalışıyor. Adam buna seviniyor. Adam buna sevinecek. Çünkü adam ona muhtaç. Adam o zama sevinmesi, yani sevinmesi doğal bir şey. Çünkü adam zaten şeyi oraya kadar, kapasitesi mi desem hani oraya kadar olduğu için asgari ücrete zam geliyor dediğinde onun yüzünün gülmesi normal. Bu da başka bir kesimdi. Mesela başka bir kesim daha var. Ya o kesimi zaten hiç saymak istemiyorum. Hiç böyle bahsetmek bile istemiyorum ama siz kim olduğunu, ne olduğunu direkt anlayacaksınız. Hangi kesimden <laughs> bahsettiğimi. Yani bu mesela işte 5500'ü veya ileride gelecek olan asgari ücreti yeterli bulan kısım. Mesela bir de öyle bir kısım var. Yani arkadaşlar yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Onlar da insan yani. Keşke olmasalarmış ama olmuşlar. O yüzden Yani bu kadar düşüncede benim düşündüğüm şey ise bunların hiçbir öneminin olmadığı benim açımdan. Neden? Çünkü zaten hani hedefim şey değil. Okulum bitsin, bir işe gireyim, asgari ücretle çalışayım, işte ev geçindireyim değil. O yüzden böyle olmadığı için de ne asgari ücret beni ilgilendiriyor ne de başka şeyler. Ben şundan dolayı böyle diyorum. Şimdi zaten hani bu olayları bildiğimiz için şimdi asgari ücrete zam gelecek. Alım gücümüz yok zaten falan filan. Şimdi böyle bir ekonomide ben şunu düşünüyorum. Abi böyle bir ekonomide şu an gerçekten mesela yıl 2022, 2 sene önce de kötüydü. Bir sene önce de kötüydü. 3 sene önce de kötüydü. Ama en dipteyiz yani şu an. 2022 bana göre ekonomi olarak en dipteyiz. Daha da dibe gider mi? Gidebilir. Gitmeye de bilir. Belki bir şeyler değişirse ekonomi de değişebilir. Hani bunları bilemiyoruz. Ama şimdi en dipte olduğumuz için şöyle bir sorun var. Şimdi asgari ücretin kesinlikle zaten artması gerekiyor. Ben şundan yanayım. Asgari ücretin yeterli bir şekilde artması lazım. Hani gerçekten işte o açlık sınırı kaçsa ona denk gelmesi gerekiyor ki gerçekten arkadaşlar Türkiye'de, ya bütün dünyada böyledir de ben Türkiye için konuşuyorum. Türkiye'de asgari ücretle tek başına çalışan ve ev geçindirmeye, çocuk bakmaya çalışan insanlar var. Bak çok ciddiyim. Hani o yüzden bunları düşününce o adamlar, hani o insanlar bunun altında eziliyor biliyorum. Allah şükür biz öyle değiliz ama öyle olan insanları düşününce bu beni çok böyle şey yapıyor hani. Diğer insanlar böyle çok salak saçma şeyler söyleyebiliyor çünkü. Yani bunları söyleyeceğinize daha çok ne bileyim diğer insanları düşünerek siz öyle olmasanız bile, hadi sizin paranız var. Tamam siz çok güzel maaş kazanıyorsunuz ama o zaman sizi ilgilendirmez asgari ücret. Anladın mı? Hani sen abi 20 milyar maaş alıyorsan, 20 bin lira alıyorsan seni ilgilendirmez. Sen onun hakkında yorum yapamazsın. Sen asgari ücretle o şeyi anlayamıyorsan onun hakkında yorum yapma yani, anladın mı? Asgari ücretle çalışan insanları düşünüyoruz. Tamam asgari ücretle çalışmaya da bilir ama demek ki adam ona yetiyor ya. Kafası ona basıyor, anladın mı? Kafası fabrikada çalışmaya basıyor. Asgari ücretle geçinmeye basıyor diyelim. Hani bir vasfı yok mesela hayatta. Bir mesleği yok, ustalığı yok, becerisi yok. Olabilir, böyle insanlar var. Yani o yüzden çok uzattım lafı. O yüzden şöyle düşünüyorum. Hani bunların gerçekten yeterli bir miktarda asgari ücret artışı istiyorum daha doğrusu. Niye? Kendim için değil aslında. Hani ben de dedim benim hedefim bu olmadığı için ben başka insanları düşünüyorum. Yani bu konudaki yorumum bu kısaca öyle diyeyim. Şu anki ekonomide gerçekten ama gerçekten asgari ücret zaten olayı çok saçma. Çünkü asgari ücretle abi hiçbir şey yapamazsın. Yani karnını bile zor doyurursun şu anki ekonomide. Gerçekten. Hani bahsetmiyorum ya diğer şeylerden. Ev kirasıdır, işte doğalgazdır, faturadır, ne bileyim. Çünkü 4 kişilik bir aile bile çok zor abi yani. Gerçekten çok zor. Hani ne olur nasıl olur onlar hakkında hiçbir yapabileceğim bir yorum yok. Tek dileğim daha kötüye gitmemesi.
Bunun örneklerini her yerde yaşıyoruz. Bir şey almak istiyorsun, alamıyorsun. Bir şey yapmak istiyorsun, yapamıyorsun veya yapıyorsun. Çok fazla bir miktar para gidiyor. Dediğim gibi her günde daha kötüye gittiği için gerçekten diyoruz ki tamam bugün kötü, daha kötü ne olabilir diyoruz. Yarın daha kötüsünü görüyoruz. Aynı şeyi diyoruz, daha da kötüsünü görüyoruz. Yani o yüzden bu başta bahsettiğim kesimler var ya, bu kesimlerden daha ayrı bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Çünkü zaten dediğim gibi adam şey diyor mesela, işte ne fark ediyor? Ne kadar artarsa artsın ben şunu 5 liraya alacağım. Zam geldikten sonra ona da zam gelecek. O da 10 lira olacak diyor. Abi bu mantık zaten böyle işleyecek. Hani bunu biliyoruz. Okey, bunu söylemene gerek yok. O zaman bunu düşünerek başka bir şey söyleyeceksin. Başka bir çözüm gibi bir şey söyleyeceksin ki bu iş ilerlesin yani. İnsanların bildikleri şeyleri tekrar etmesi bir işe yaramıyor. Yani bilmiyorum, aslında sadece bu konu hakkında bir konuşmak istedim. Şu an nasıl bir video çıktı ortaya onun hakkında da bir fikrim yok ama genel olarak dediklerimden bir şeyler çıkmıştır diye düşünüyorum. Hani gerçekten böyle bir ekonomide asgari ücretin belirli bir kısım için gerçekten çok önemi var. Gerçekten çok önemi var. Şöyle bir baktığımda benim senin için olmasa bile Ahmet'le Mehmet için var mesela. Ondan bahsediyorum yani. O yüzden bu konuda böyle saçma sapan yorum yapan insanlardan dolayı bu videoyu çekiyorum aslında. Size şey yapmıyorsa, eğer sizin böyle size dokunmuyorsa lütfen konuşmayın yani. Onu demek istiyorum ya. Adam çıkıyor böyle diyor ki ya durumu iyi mesela, işte adama su içme diyor, soğan ye diyor, ne bileyim. O kadar böyle şey insanlar var. Düşünemeyen, beyin vermiş Allah ama bunu kullanamayan insanlar çok fazla. O yüzden böyle bir ortamda da bizim bir şey dememiz, bir şey yapmamız biraz saçma oluyor. Ama yine de ben bir şeyler anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar dinlediyseniz de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bıraktım her şeyi yarım kalsa da.